Hayatın en temel yapı taşına, yani bizi biz yapan o mikroskobik makinelere, hücrelerimize doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu inanılmaz karmaşık ve bir o kadar da akıllı dünyanın sırlarını gelin birlikte aralayalım. Başlıyoruz.
Şu an ekranda gördüğünüz şeyden vücudunuzun içinde tam 30 trilyondan fazla var. Evet, yanlış duymadınız. 30 trilyon. Ve bunların her biri 7 gün 24 saat çalışan, kendi kendine yeten, adeta uyumayan bir metropol gibi. Bu incelemede işte bu şehrin sokaklarında dolaşacağız.
Madem bu mikroskobik metropollerden bahsediyoruz, o zaman önce bu şehirlerin temel planlarına bir bakalım. Kaç farklı türde yapı taşı var? İşte ilk durağımız vücudumuzun yapı taşları.
Canlılar aleminde temelde iki farklı hücre tasarımı var. Sol tarafta gördüğünüz daha çok tek odalı bir atölyeye benzeyen prokaryotik hücreler. İçlerinde özel bölmeler yani organeller pek yok. En değerli varlığı olan genetik planı yani DNA'si ortalıkta öylece duruyor. Sağda ise bizim hücrelerimiz gibi adeta dev bir fabrikaya benzeyen ökaryotik hücre var. Burada her iş için özelleşmiş departmanlar yani organeller mevcut ve en önemlisi tüm planları barındıran sağlam bir yönetici ofisi yani çekirdeği var.
Aradaki farkı daha net görmek için şuraya bakalım. Soldaki, o bahsettiğimiz basit atölye gibi küçücük bir E. coli bakterisi. Sağda ise adeta bir gökdelen gibi yükselen, yüzlerce farklı bölümü olan inanılmaz organize bir insan hücresi. Yani aradaki karmaşıklık farkı gerçekten baş döndürücü.
Tamamdır. Şimdi o gökdelen gibi olan ökaryotik hücrenin kapılarından içeri giriyor ve asansöre binip doğrudan en tepeye, yani her şeyin kontrol edildiği yönetim katına çıkıyoruz.
Ve işte geldik fabrikanın CEO ofisine. Çekirdek. O, hücrenin gerçek kralı. Büyüme, üretim, bölünme, aklınıza gelebilecek tüm kritik kararlar ve talimatlar işte tam olarak buradan çıkıyor.
Peki bu CEO'nun masasındaki ana plan tam olarak neye benziyor? DNA'yı sadece 4 harften oluşan bir alfabeyle yazılmış kilometrelerce uzunlukta bir kullanım kılavuzu gibi düşünün. A, G, C ve T. İşte bu 4 harfin dizilimi fabrikanın üreteceği her bir parçanın yani her bir proteinin tarifini içeriyor.
İşte bu çok kritik bir soru. Düşünsenize, elinizde dünyanın en detaylı mühendislik çizimi var ama o çizimi okuyup hayata geçirecek bir ekip yoksa o plan sadece bir kağıt parçası olarak kalır. Öyleyse hücrenin o çalışkan inşaat ekibi kimlerden oluşuyor?
Tanıştırayım, proteinler. Onlar hücre fabrikasının gerçek işçileri. DNA'daki o dahiyane planları alıp onları ete kemiğe büründüren moleküler makinalar işte tam olarak onlar.
Peki bilgi akışı nasıl oluyor? Sistem inanılmaz zekice kurgulanmış. Ana plan yani DNA o kadar kıymetli ki CEO'nun ofisi olan çekirdekten asla dışarı çıkarılmaz. Tıpkı bir müzede korunan paha biçilmez bir el yazması gibi. Onun yerine ne zaman bir bilgiye ihtiyaç duyulsa ilgili sayfanın bir fotokopisi çekiliyor. Bu kopya yani RNA üretim sahasına ribozom dediğimiz makinelere gönderiliyor. Ribozomlar da bu kopyayı okuyup talimatları harfiyen uyguluyor ve istenen proteini yani işçiyi üretiyor.
Ve bu işçiler var ya, adeta birer İsviçre çakısı gibiler. Bazıları kimyasal reaksiyonları milyonlarca kat hızlandıran birer mühendis oluyor, yani enzim, bazıları hücrenin iskeletini kuran birer inşaat işçisi, bazıları da hücreler arasında mesaj taşıyan birer kurye. Kısacası hücrede ne iş varsa altında onların imzası var.
Yönetim katını gördük, üretim bandını anladık. Şimdi baretlerimizi takıp fabrikanın kalbine, yani makinaların harıl harıl çalıştığı o gürültülü fabrika sahasına inme zamanı.
Her fabrikanın bir enerji santraline ihtiyacı var, değil mi? İşte hücrenin santrali de mitokondri. Bu gördüğünüz fasulye şeklindeki organeller, yediğimiz besinleri yakarak ATP adında evrensel bir enerji para birimi üretiyor. ATP olmazsa fabrikadaki ışıklar söner, makineler durur, yani hayat durur.
Fabrika sahamızdaki turumuza devam edelim. Şu labirent gibi görünen yapılar endoplazmik retikulum ve Golgi aygıtı. Burası, üretilen proteinlerin son rotuşlarının yapıldığı ve doğru adrese kargolanmak üzere paketlendiği montaj ve sevkiyat departmanı. Köşedeki o parçalayıcılarsa lizozomlar, fabrikanın geri dönüşüm merkezi. Eskiyen parçaları öğütüp ham maddeye dönüştürürler. Ve tabii tüm fabrikayı çevreleyen bu duvar, yani plazma zarı. Tıpkı bir sınır kapısı gibi içeri kimin girip kimin çıkacağını çok sıkı bir şekilde denetler.
Buraya kadar her şeyin tıkır tıkır işlediği mükemmel bir fabrika gördük. Ama peki ya üretim bandında bir hata olursa, ya makinalardan biri kontrolden çıkarsa? İşte şimdi hücrenin biraz daha karanlık yüzüne, yani yaşam, ölüm ve hastalık döngüsüne yakından bakacağız.
Günümüzde bilim insanları bu fabrikanın içine adeta casus kameralar yerleştirebiliyor. Ekranda gördüğünüz DNA mikrodizileri gibi teknolojiler sayesinde binlerce genin, yani binlerce makinenin aktivitesini tek seferde görebiliyoruz. Bu, fabrikanın ana kontrol paneline bakıp hangi ışıkların yandığını, hangilerinin söndüğünü anlık olarak görmek gibi bir şey.
Bu teknolojinin hayatları nasıl değiştirdiğini somut bir örnek verelim. Fenilketonüri yani PKU hastalığı. DNA'daki tek bir harf hatası yüzünden çok önemli bir enzim üretilemiyor. Bu basit hata eğer erken fark edilmezse çok ciddi zihinsel sorunlara yol açabiliyor. Ama artık bu tür yazım hatalarını daha doğar doğmaz tespit edebiliyor ve basit bir diyetle korkunç sonuçların tamamen önüne geçebiliyoruz.
Fakat hücrenin ölümü her zaman bir arıza, bir bozulma demek değildir. Aksine bazen bu tamamen planın bir parçasıdır.
Bu planlı ölüme apoptoz diyoruz. Bu bir kaza değil. Aksine son derece kontrollü bir kendini imha süreci. Mesela anne karnındayken parmaklarımızın arasındaki perdelerin yok olmasını bu zarif sürece borçluyuz. Bu eskiyen veya artık ihtiyaç duyulmayan bir binanın etrafa zarar vermeden kontrollü bir şekilde yıkılması gibi bir şey.
Peki ya bu kontrollü yıkım mekanizması bozulursa ve aynı anda üretimi durdur sinyali de çalışmazsa ne olur? İşte o zaman kanserle karşılaşıyoruz. Kanser en basit tanımıyla hücre bölünmesinin frenlerinin patlaması demek. Fabrika dur emrini duymuyor ve kontrolsüzce, amaçsızca kendini kopyalamaya devam ediyor. Bu felaket bazen ekranda gördüğünüz gibi genetik plana sızan virüsler tarafından bile tetiklenebiliyor.
İşte böyle. Her birimizin içinde her an 30 trilyon mikroskobik makine kusursuz bir uyumla çalışıyor. Her biri kendi içinde bir evren. Bu akıl almaz karmaşıklığa tanık olunca insan sormadan edemiyor. Bu yaşayan makinaların derinliklerinde bizden saklanan daha ne gibi sırlar var acaba?